Gelelim şefaata. Anlattık bunu burada ama bir daha senin için anlatıyorum. Tamam mı delikanlı? Bak burada anlatmıştım onu.
Allah razı olsun.
Hem de hoca, hoca burada.
Evet.
Efendim. Şimdi Allahu Teala bu şefaat meselesinin yanlış anlaşılacağını bildiği için bunu Kur'an'da detaylı bir şekilde açıklamış. Enine, ivine, divine girmiş Kur'an. Yani bunu çünkü yanlış anlarlar. Kullar yanlış anlar. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'de şefaatin bir numarası Zümer suresindedir.
Kırk dört.
Diyor ki Allah, Kul lillahi şefaatu cemia. Şefaatin tamamı bana ait. De. Şimdi sen bu ayeti değiştirebilir misin? Değiştir. Bu sefer iki yüz elli beş Bakara'da men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih diyor bu sefer. İzni olan şefaat edebilir onun katında
İki kim ya?
diyor. E, o zaman biz de soruyoruz, Ya Rabbi kime izin vereceksin?
Necim yirmi altı.
E, bunu normal soracağımızı bildiği için Allah tutuyor Necm suresi yirmi altıdan cevap veriyor. Diyor ki izni meleklere vereceğim. Enbiya sayfa üçte de aynısını söylüyor. Meleklere, şimdi meleklere izin vereceğim diyen Allah diyemez miydi ki peygamberlerin de şefaat?
Unuttum mu yani?
Veya Bayraktar Hoca hafızdır işte yetmiş kişiye, öyle diyorlar ya yetmiş kişiye şefaat edeceğiz ya biz. <laughs> Böyle büyüttüler bizi. Evet böyle büyüdük biz. Hafızlığı böyle yaptık. Böyle popopluyorlardı bizi filan. Ha. <laughs> Şimdi, şimdi bu sorumuza Allah iki yerde iki ayete cevap veriyor.
Az hocam yetmiş.
Birisi Enbiya'da, birisi Necim'de. Soruyoruz bu sefer. Ya Rabbi bu şefaat dediğimiz olay nedir yani? Öyle ya. Şefaat nasıl bir olay gerçekleşecek? Bu melekler bize nasıl şefaat edecek diye bir soru soracağız. Soruyu cevabını veriyor mesela. Bunlardan bir tanesi gene Necm suresinin yirmi altıncı ayetindedir. Bir tanesi mesela Ra'd suresinin on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci ayeti mesela. Nedir o? Makam değişikliği yapmak anlamına gelir. Allah-u Teala meleklere diyecek ki git şu kulum aşağı makamdadır. Onun oğlu yukarı makamda çıktı. O annesini babasını ver ona. Çıkar onu oraya. Getir onu oraya. Anlıyor musun? Budur meleğin şefaati.
Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Yani kendinden değil.
Bakın, bak, bakın çok tabii canım kendine bir şey olamaz. Yapamaz. Ve bakın ne diyor? Ve kem min melekin fis semavati la tuni şefaatuhum şey'en illa min ba'di en ye'zenallahu limen yeşâ'u ve yerla. Bak ve yerla. Benim dilediğim ve benim razı olduğum kuluma yapacak bunu melekler diyor. Gidiyoruz Ra'd suresine, makam değişikliği olacak. Yani Allahu Teala orada yirmi tane amel sayıyor. Şeyde, Ra'd suresinde. Şimdi bak on dokuzuncu ayetten başlıyor. Bir, bilmek. Hakkı bilmek. Aklını kullanıp düşünmek. Ahde vefa. Anlaşmayı bozmamak. Efendim sıla-i rahim. Allah'tan Allah'a saygı duymak. O kötü hesap gününden korkmak. Allah için sabretmek. Namaz kılmak. İnfak etmek gizli aşikar. Kötülüğe iyilikle mukabele etmek. Bu amelleri yapana cenneti adın vardır diyor Allah-u Teala. Bu sefer diyor ve men salaha min âbâihim ve ezvâcihim ve zürriyâtihim. Neslinden, çocuklarından annesini, babası ve hanımını da ona verecek. Salih olanlarını ona vereceğim diyor. İşte o melekler cennâtu adnin yedhulûnehâ ve men salaha min âbâihim. İşte melekler gelecek o anne, babayı, hanımını, çocuklarını alıp çıkaracak cennâtu adna. Olay, sistem bu.
Al sana şefaat. Al sana şefaat.
Asa bu.
Melekler mihmandar yani.
Ama ha!
Başka başka bir yetkisi yok.
Olay bu.
Yetkisiz eleman.
Sistem bu. Bize yanlış anlatıyorlar. Kaldı ki kaldı ki Allahu Teala mesela bunu tefsirde okumanız için benim tefsirde kırk sekizinci ayette yazmışım. Bakara. Öyle bir günden sakının ki diyor Allah. O gün şefaat yoktur. Bak bunu aynı zamanda iki yüz elli dörtte de tekrarlıyor. Bakara suresi Allahu Teala. Ya ellezine amenu enfiku mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulletun ve la şefa'a. Dostluğun, alışverişin ve şefaatin olmadığı o günden önce infakını yap. Allah'ın verdiği rızıktan siz de infakınızı yapın. Dolayısıyla e, kısaca şefaati bu şekilde sana anlatayım.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.